Reklam deyince aklımıza televizyonda izlediklerimiz geliyorsa bu sektörle ilgili yeterli bilgiye sahip değiliz demektir. O halde gelin detaylarını daha çok öğrenelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Gaziantep Şahinbey'den ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Mavi Kalem Tasarım ve Reklam Ajansı'ndan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Mehmet Yıldırım Beyefendi bulunmakta. Bakalım 2 yıl içerisinde büyük yol kat eden ve sektörün göz bebeklerinden biri olan bu işletmede verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mehmet Bey merhabalar, kolay gelsin, iyi çalışmalarınız olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi efendim, tabii ki bizi burada ağırlamanızdan dolayı, bize değerli bilgilerinizi paylaşmanızdan dolayı size önceden teşekkür etmek istiyorum. Burada verdiğiniz hizmet kalitesi, tercih edilme sebebiniz, ürün yelpazeniz gibi değerli bilgilerinizi alacağız. Ancak ben değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Mehmet Yıldırım kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben uzun zamandır bu sektörün içerisindeyim. 7 yıldan beri aynı sektördeyim. Pek çok ajansta çalıştık. Pek çok tecrübe edindik. Gördüğümüz eksiklikleri Mavi Kalem Reklam ve Tasarım Ofisi'nde buluşturmaya çalışıyoruz. Eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz.
Tecrübelerinizin üzerine gelişimi, yenilikleri ve teknolojiyi de yakından takip ederek bilgi birikimlerinizle açtığınız bir işletme ve zannediyorum ikinci yılımız.
Aynen. Evet ki.
Yani 2015 tarihi itibariyle açtık ve 2 yılda da başarılı çalışmalarla şu an sektöre yön veren ciddi bir işletmecilik yapmaktasınız. Sizi ayrıca bunun için de kutlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi biraz alanımızdan söyleyeceğiz. Çalışma alanımız toplam kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktayız efendim?
Biz toplam şu anki ofisimiz terasıyla birlikte 150 metrekarelik bir ofisimiz.
150 metrekarelik bir alan ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir efendim?
Evet. İki tane müşteri hizmetleri temsilcimiz var. Bir tane grafikerimiz, zira ben de grafikerim. Bir tane de ofis elemanımız var.
Toplamda 5 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadroyla çalışmaktasınız.
Aynen. Aynen. Küçük küçük ama dev bir kadromuz var yani.
Harika. Şimdi efendim size gelen talepler genelde nerelerden gelmekte ve bu hizmete hangi noktalara kadar ulaşabilme imkanı var?
Biz genelde Gaziantep'in iş adamlarında Başpınar ağırlıklı fabrikatörler ve fabrika ve üretime ağırlık veren firmaların en etkili şekilde hedef kitlesiyle buluşmasını için yardımcı oluyoruz.
Ağırlıklı olarak Gaziantep ama zaman zaman gelen talepler doğrultusunda çevre il ve ilçelere de hizmet verebiliyorsunuz.
Tabii ki. İlla ki. İlla ki. Evet, aynen.
Şimdi sektöre girişiniz işletmeci olarak 2 yıl, evet 7 yıllık bir tecrübe sonrası bu işin içindeyiz. Ancak dediğim gibi 2 yılda da büyük yol kat ettiniz.
Evet.
Ben özellikle tercih edilme sebeplerinize biraz değinmek istiyorum. Bu şirket iyi bir iş yapıyor. Herkes tarafından tercih edilen iyi bir işletmecisiniz. Ancak yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma varken niçin insanlar özellikle Mavi Kalem'i tercih ederler?
Bizim en büyük farkımız, biz diğer reklam ajanslarından farklı olaraktan marka danışmanlığı yapıyoruz. Yani bir müşterimizin reklam stratejisini çiziyoruz ve o yolda emin adımlarla yürümesini hedefliyoruz. Yaptığımız çalışmalarla, güçlü çalışmalarla, güçlü markalar oluşturuyoruz ve onları en etkili şekilde hedef kitlesine buluşturuyoruz.
Yani diğer ajanslardan en büyük farkımız bizim marka danışmanlığı yapmamız ve bütün reklam mecralarında firmaların sonuna kadar yanında olmamız.
Efendim, siz buradan değerli müşterilerinize ve sizi tercih eden değerli misafirlerinize teşekkür etme imkanı buldunuz. İzin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Gaziantep Şahinbey'den ve sektörünün en iyisi Mavi Kalem Reklam Tasarım'dan seslendiğini söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Başarılı çalışmaları, profesyonel kadrosu, verdiği kaliteli hizmetleriyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten çalışan kadro kendileri ve verilen hizmet kalitesini gördüğünüzde inanın çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Gaziantep Şahinbey'den ve sektörünün en iyisi Mavi Kalem Reklam ve Tasarım Ajansı'ndan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.